Ve işte benim şarkılardan oluşan ama bunlar jazz, soul ve blues gibi oluyor.
Peki Jocelyn'e soralım. Zülfü abinin şarkılarını neye göre seçti? Yani hepsini mi seçti? Neye göre seçti? Zülfü abi de onun hoşuna giden şey ne oldu? Niye Zülfü abiyi seçti?
Okay, according to what qualities of Mr. Livaneli have you chosen his songs that you're going to perform?
Bunları öğrenelim de hoş bir şey söylemezse gönderelim çünkü.
What do you like about his music?
Evet yani şey fazla tutmadık da şeydi yani.
First,
First, yeah.
Günah, zaman çünkü geçiyor. Evet.
İyi akşamlar. Müzik sayesinde buluşmak çok güzel.
Bravo, bravo, bravo.
Thank you very much. Bunu yazmak lazım. Unutuluyor tabii yani. Çünkü İngilizce konuşulmaya konuşulmaya unutulan bir dil arkadaşlar. Onun için yazıyorum bazen böyle şeyleri. Thank you very much, Justin. We are happy for you. We are happy about... Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Justin, we are happy. Gerisi önemli değil zaten. Biz mutluyuz. Justin gelmiş, başkası gelmiş.
The rest is not important.
Şaka şaka, çevirme, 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 çevirme. Yanarsın gecenin bir yerinde, gecenin bir yerinde. Ve Özgü Namal, Mutluluk filmi. İzleyen var mı aramızda Mutluluk filmini?
They're talking about Mr.
Mükemmel, mükemmel bir film, mükemmel.
Livaneli's novel, which was
Ben de gideceğim filme inşallah. Yo ya gittim, gittim. Gittim sahiden de çok güzel bir film. Böyle büyük bir ustayla geldi mi Zülfü abi hiç sete? Dolaştı mı seti?
Geldi. Geldi.
Gezdirdi mi seni de? Gezdiniz mi sette? Sevdin mi Zülfü abini filmi? Ha? Sevdin mi?
Bodrum'a geldi.
Bodrum'a geldi.
Geldi.
Misafir ettik onu. Turgut Reis'te misafir ettik.
Harika.
Biz ona gezdirdik seti.
Öyle mi?
Evet.
Sevdin mi sen Zülfü abiyle çalışmayı? Hadi bakalım git şimdi orkestranın yanında oyna. Biz seni yine alacağız böyle. Çok küçük, çok küçük, çok küçük.
Ne kadar ayıp ya. Hiç yapmayacağım. Yani bu kadar özeniyorum, giyiniyorum, geliyorum. Yine bana bir çocuk muamelesi. Yeter be!
Vay. Demek çocuk muamelesi ha?
Çocuk muamelesi.
Bebeğim sen çocuk muamelesi görmemişsin. Oktay'a selamlar, Çelik'ten özür diliyoruz. Daha programımızın başında.
Var ya.
Filmin konusu, yani filmi uzun uzun konuşalım istiyorum ama şu kısımda hemen konuşalım. Mutluluk 2000, benim ufak bir şeyim var bununla ilgili hemen söyleyeyim. Mutluluk kitabı 2000'lerin başında yazılmış bir kitap. Töre cinayetleriyle ilgili, törelerle ilgili yazılmış bir kitap. Öyle zannediyorum Mutluluk filminden yani Mutluluk kitabından sonra televizyonlarda da töre cinayetleri çokça konu edilmeye başlandı. Fakat bazen o kadar çok konu edildi ki ve o kadar egzajere, yani abartılı işlendi ki bu konu, yani bazı konular hassas konulardır. Az ve öz vermen gerekir ya da yerinde vermen gerekir. Devamlı verdiğin zaman konuya olan ilgin kaçabilir. Yani bu şunun gibi, başka bir örnek vereyim. Devamlı yardım toplanıyor Türkiye'de biliyorsunuz. Her yere yardım, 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 yardım. SMS gönder, SMS gönder, SMS gönder. İnsanların bu yardım güdüleri yavaş yavaş bakın aşağı inmeye başlayacak. Buna dikkat etmek lazım. Bu da böyle. Fakat bu film gerçekten de inanılmaz sade, inanılmaz güzel, inanılmaz yürekten, çok orta bir yerden yumruğu vurmuş ve seyirciyi öldürmüş yani. Öyle bir film olmuş. Ellerinize sağlık. Siz de bir şey söylersiniz şimdi bunun üzerine.
Sağ ol. Sağ ol. Hayır, dediğin gibi yani bunun bir sanat eseri olması lazım. Sadece töre cinayeti ya da herhangi bir sosyal olguyu alıp da işledim diye olmuyor. İkincisi daha sonra sahiden çok bence de ıcı ıcı çıkarılmaya başlandı Türkiye'de her konu olduğu gibi. Bir de ben töre cinayeti işlettirmedim romanda. Zaten kıyamıyorum. Gerçek o kadar acı ki kitap bir töre değil.
Evet, öyle cinayet olmadı. Doğru.
Yani töreden kaçan bir kızın yolculuğu ve daha çok Ege'de devam ediyor. Yani aydınlık ve Türkiye'nin çeşitli yönlerini gösteren bir film.
Evet.
Yani orada bir kız öldürülüyor falan öyle bir şey yok. Görmeyenler, okumayanlar için söylüyorum.
Töre cinayeti, yani cinayet yok filmde, evet.
<laughs> Cinayet de yok. Zaten oradan başlayan bir film sadece.
Yok, mutlu son.
Peki Özgü'yü nasıl buldunuz filmde? Mükemmel.
Vallahi harika buldum. Harika. Şimdi düşünün, çok ilginç bir şey. Ben bu kitabı yazarken Meryem karakterini yaratıyorum. Düşünüyorum, kafamda bir tip çiziyorum. Şöyle mi böyle mi falan diye. Sonra yazıyorum, sonra sahnede görüyorum, perdede görüyorum. Ve Özgü, yani bu kadar olabilir. Benim yazdığımdan bile daha sahici bir merhem olmuş.
Arkadaşlar Özgü'yü cidden izlemeniz lazım.
Meryem olmuş.
O filmde izlemeniz lazım. Yani Kurtlar Vadisi'nde de izlediniz de, Koca Kafalar'da da izlediniz.
Büyük bir oyun.
Başka yerlerde de izlediniz. Bir kere bu kalemun yani hani kılıktan kılığa girmek, oyuncu olmak böyle bir şey herhalde. Fakat bu filmde başka bir şey yapmışsın yani.
Evet, burada bir büyü var sahiden. O yaptığı şeyler bu filmde yani bazen tutuyor ya, oluyor ya böyle bir şey.
Evet.
Olmuş işte yani muazzam bir oyunculuk.
Öyle oldu. Yani doğru zamanda doğru yerdeydik.
Doğru.
Doğru biri oynadı ya da doğru yazılmıştı. Ben öyle görüyorum. Zülfü abi o kadar güzel yazmıştı ki o romanı her yerde söylüyorum. Oynamamak ayıp. Ya o rolü kötü oynarsan ben seni ayıplarım.
Ve al. Doğru. Ayıp değil mi?
Ayıp.
Evet doğru.
Yazmış adam. O kadar sayfa.
Bana bakarak söyleme de bunu böyle.
Yazmış adam. Yazmış adam.
Yüzüme bakarsan, <laughs> yüzüme baka bak.
Ayıp.
Ayıp, ay eşeklik, eşeklik.
Yani ayıp diyecektim de seni görünce aklıma geldi, eşeklik gerçekten de diye. Bana bakıp bakıp.
Ben o rolü oynayamayana ayıplarım. Çünkü Zülfü abinin romanı gerçekten çok özel bir roman. Biz onu elimizden gelince.
Ve Altın Portakal'ı da aldın.
Aldım portakalı valla.
Ama Kıraç'ın sevgilisi Rüzgar'ın kızı Ayşe dedi ki Altın Portakal genelde portakallarını gösterenlerin aldığı bir ödüldür dedi.
Evet. Evet, ben de portakallarını göstermeden portakal almış bir insan olarak
Evet. Evet ama
<laughs> cevap vermek istemem ama dili sürçmüş bir herhalde.
Yok yok, öyle mi dedi acaba, demek istememiştir herhalde.
Ya da herhalde öyle varsa öyle düşün.
Hak doğdu, arasını isteriz tabii ki. Arasını isteriz yani. Bilmiyorum Zülfü abi, böyle polemik sever misin bilmiyorum.
biliyorsun çok severim, hayatım bunlarla geçiyor.
Magazin izler misin abi?
Ben ilk geldiğim zaman Beyaz'ın programına yıllarca önce gene geldim. Ondan sonra bana dedi ki ya böyle programlara gelmiyorsun biliyorum ama bana gel, hep ciddi <laughs> sorular soracağım dedi. Ondan sonra da geldim, böyle oturdum.
Yalan.
Hemen o sırada dedi ki o sırada neydi İbrahim Tatlıses'e bilmem kimin aşkı hakkında ne sonra dedi yok yok abi sormuyorum dedi.
Ama bugün çok güzel bir şey hazırladık.
Öyle mi?
Şimdi Zülfü abinin tabii bir özelliği var. Yaza bombasını vuran albüm yapmıyor. Hayata bombasını vuran albüm yapıyor <laughs> Zülfü abi. Onun şarkılarını dedik ki acaba magazin haberlerinin altına koysak <laughs> nasıl bir sonuç olur? Hani böyle kapıdan çıkarken sevgilisiyle ona buna sataşanların altına yiğidim aslanım diye. Çok enteresan bir sonuç elde ettik. Biz çok eğlendik.
Ya enteresan valla.
Görüntümüz hazırsa Zülfü Livaneli eşliğinde kameralarımızı boğaza çeviriyoruz.
Sürprizlerden biri bu mu?
Açar mıyız? Bir sorun mu var?
Gün olur alır başımı giderim. Denizden yeni çıkmış ağların kokusunda.
Güzel manken İpek Tanrıyar da bikinisiyle güneşin keyfini çıkarıyor.
Seher yeli çık dağlara, güneş topla benim için. Haberiyle dört diyara canım, güneş topla benim için.
Zararlı bir hayvan.
Cevap verilecek insanlar var.
Sus söyleme, her şey gereksiz artık.
Nasıl alkol aldınız mı bu akşam?
Kahve felek bize etti oyunu, ben içmezdim buraların suyunu.
Hazırlandık. Söke söke bu programdan hakkımızı alacağız. Hazırlandık arkadaşlar. Evet. Jasmine diyordur ki şimdi Jasmine, Jocelyn, Jocelyn, Jocelyn.
But it's okay.
Jasmine, Jocelyn, Edward.
Yeah, just sure, no problem.
O.
Yeah, Edward, sure.
Normal, evet.
George.
Diyordur ki bu adam niye bu kadar bağıra bağıra konuşuyor? Anlatırsanız çok sevinirim. Anlatsın ne kadar ayıp. Anlatırsanız sevinirim. Ben heyecanlı bir adamım. Yayın sırasında da biraz aktifim, hiperaktifim. Onun için kusura bakmasın. Yani yanlış anlamasın bizi.